Rutinlerimize. Şimdi gece rutinlerimizde Seyran diye bir marka var. yüzde yirmi niasinamid içerikli. Şöyle göstereyim bunu. Bu marka benim bir arkadaşımın, öğretmen olan bir arkadaşımın tavsiyesiyle almıştım. Bu yüzde yirmi olduğu için normalde niasinamidi yaz kış kullanabiliyorsunuz ama yüzde yirmi birazcık fazla bir oran. Normalde yüzde beş ya da yüzde on hatta ilk başlayanlar için kullanmanız gerekiyor. Ama bunu muhakkak kullanacaksanız yani kışın gece kullanın. Hani kışın gündüzde kullanılabilir, güneşin olmadığı zamanlar. Arkadaşlar leke için güneş çok önemli bir şey gerçekten. Ben yazın full yani şapkayla dolaşıyorum. Retinol sıfır nokta sıfır beş. Bu da Seyran markasının. Ama bu da yani kesinlikle yazın değil kışın kullanmanız gereken bir ürün. Çünkü kışın bunu kullandığınızda hem daha etkili olacaktır hem de bunu gündüzde kışın güneş olmadığı zamanlarda özellikle kullanabilirsiniz. Ama yazın asla tercih etmediğim bir şey. Gelelim nemlendirme. Bu Estee Lauder. Estee Lauder benim gerçekten çok sevdiğim bir marka. Özellikle fondötenleri de zaten çok güzel. Bu gözaltı için içeriğini şöyle göstereyim size. Şu şekilde çok kolay çıkıyor. Zaten metal bir başlığı var. Soğuk pres yapıyorsunuz. İsterseniz dolapta da bekletebilirsiniz. Ben kışın gerek duymuyorum ama yazın e, kullanabilirsiniz. İçinde birçok vitamin ve hyaluronik asit var. E, bunu gece kullanıyorsunuz çünkü uykuda en iyi onarımı alıyoruz. Bu zaten hani e, herkesin söylediği bir şey artık ve bütün bilim adamlarının da açıkladığı bir şey. Bu da gece serumu. Bu bitmek üzere. Bundan da çok memnunum. Bu da şöyle serum şeklinde. Şimdi ben gece kullandığım için bu şekilde. Bunun kokusu birazcık acımtırak <laughs> ama çok etkili, çok güzel bir ürün. Bunun kokusu çok güzel. Bundan çok memnun kalabilirsiniz. Ama gerçekten şu ürün en beğendiğim, en sevdiğim ürün. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdilik bu kadar. Ee, Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Yorum yapmayı, beğenmeyi ve beni YouTube'dan takip etmeyi unutmayın.